Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde ortası boş, kenarları desenli güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizin için güzel bir örnek hazırladım. Ee, örneğim için de yazmamın kenarlarını önce ikişer zincir çekerek tığladım. Önce tığlamamı göstermek istiyorum size. Ee, tığlama konusunda benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak benim daha önceden paylaştığım tığlama videomu izlemelerini öneriyorum. Yazmamın içerisindeki güller bu şekilde. Daha farklı bir çiçeği olmadığı için, ortası boş olduğu için renklerimi buna göre ayarladım. Altın Başak marka dört yüz otuz dört numara yeşil ipimi seçtim. İçindeki yaprakların rengine en uygun yeşil buydu. E, iki ton çiçeği var. E, Altın Başak seksen numara mor ve Altın Başak, şu anda bunun içinde numarası düşmüş ama arkadaşlar e, böyle bir gri kahve tonu tercih ettim. Çiçeğin rengine uydurarak. E, kullandığım tığım da her zaman tercih ettiğim tığım yirmi iki numara. E, hemen oyamın yapılışına başlamak istiyorum. Oldukça güzel, yapılışı zevkli, keyifli bir örnek. Hemen ilmeğimi oluşturup çimenimi örmeye başlamak istiyorum. Sıfırdan başlıyorum. Böylece özellikle acemi olan arkadaşlar da daha rahat yapabilirler. Yazmamın rengi koyu olduğu için biraz renk e, videoda ışık açılıp kapanıyor. Bu yüzden yazmamı toplayacağım arkadaşlar. Şöyle toplayayım. Şöyle ayarlarsak daha net olacak diye düşünüyorum. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim. Şöyle tığ battımı yakından da göstereyim size. Delinmeden tığlandı. Bu elimdeki yazma aslında polyester bir yazma. Ama delinmeden tığlandı arkadaşlar. Geldim tığ battının altından sık iğne ile giriyorum ilk önce. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkarak minik bir trabzan yapıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum ve bu şekilde tutturdum diğer tığ battıya. Yine üç zincirle başlıyorum. Bir sonraki tığ battıya geldim. İkişer ikişer çıkarak trabzanımı oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yine üç tane zincir çekiyorum ve bir sonraki tığ battıdan da üç zincirimi bu şekilde tutturdum. Şimdi burada çiçek yuvamızı hazırlayalım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battıya geldim. iki, iki çıktım. Trabzanımı yaptım ama burada üzerine kirpik yapmıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya tutturdum. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıdan girdim. İkişer ikişer çıkıp trabzanımı yaptım. Burada şimdi on zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Biraz geniş gibi görünebilir size ama şimdi üstünü yapınca anlayacaksınız neden on tane olduğunu. Ters yönüme döndüm o yam-, e, yazmamda ve boş bıraktığım trabzanımın tepesine bu on zincirimi bu şekilde tutturdum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Düz yön dönüyorum. Düz yönde bir defa doladım. Hepsini birden çıktım. Bu şekilde. Yine bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doluyorum. iki, iki, iki çıktım. Yine iki defa doluyorum. iki, iki, iki çıktım bu şekilde. Yaprağımız böyle oluyor arkadaşlar. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri dönüyorum. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bu kirpiğimi düğümlediğim sık iğnemi birinci sık iğne kabul ediyorum. altıya tamamlayacağım. Şu anda benimki dört oldu. beş oldu. altı. Son yaptığım trabzanımın önünden altı tane sık iğne yapmış oldum bu şekilde. yedinci yuvadan yapıyorum. Şöyle oldu arkadaşlar. Burada bir tane örümcek yapıyorum geniş. Şöyle göstereyim size. Sonra yaptığım örümceğimin şöyle göstereyim. Büyüklüğünü e, şöyle yapacağım. üç tane burada örümcek yapacağız. Bu biraz küçük. Sonraki daha büyük. Sonraki yine biraz küçük olacak. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şuradaki iki telden girdim. Tek teli boşta kaldı. Üstüne beş zincir çekmiştim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğnemi yaptım. Böyle oldu. Örümceğimin diğer telinden de yaptım. Onu geri alıyorum arkadaşlar. Te-, tek teli boşta kalacak. Siz benim gibi hataya düşmeyin. altı tane sık iğne yaptım. Yine yuvaya geliyorum. Tutturuyorum. Şimdi biraz daha geniş bir örümcek yapacağım buraya. Üstüne yine beş zincir çekiyorum. Örümceğimin boyunu göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yine iki telden giriyorum. Alttakini almamaya çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane buna sık iğne yaptım. Daha uzun. Yine yuvaya geldim. Şöyle ortada kalan. Yine ilk yaptığım örümceğimin boyuna uyacak şekilde bir örümcek daha yapıyorum. Yine üstüne beş zincir. Yine geri döndüm. Şuradaki iki telden giriyorum.
İki telimin önünden kirpiğimi düğümledim sık iğne ile ve bunu altıya tamamlıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Burada yine yuvaya geldim. Sık iğne ile yuvadayım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Yaprağımın eşini yapacağım karşıya. Hepsini birden çıktım. Bir doladım. iki iki çıktım. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. iki doladım. iki, iki, iki çıktım. Yine iki doladım. Yine iki, iki, iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bu birinci sık iğnem. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinciyi yine yuvadan yapıyorum. Çimenin bu kısmı biraz farklı. Ben bile bu, bu şekilde ilk kez yaptım arkadaşlar ama güzel oluyor bittiği zaman. Şimdi burada çiçek yuvamız tamamlandı. Çimene dönmemiz gerekiyor. bir, iki, üç zincir çektim. Tığ battıya geliyorum. Sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonrakine. Şimdi bu şekilde çiçek yuvamız oluştu. Çiçek yuvalarının arasında şöyle göstereyim arkadaşlar. Çiçek yuvalarının arasında ben yedi tane çimen yapacağım. Siz istediğiniz sayıda ayarlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Ee, şimdi ben bir yapayım yedişer yedişer. Sonrasında e, üst kısmının yapılışıyla devam edelim. Ben bir tane daha çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen çiçeğimizin yapılışıyla devam edelim. Ben bu sıklıkta yapmayı uygun buldum. Siz istediğiniz şekilde istediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. Hemen çiçeğimizi yapmaya başlayalım. Bu tonla başlayacağım çiçeğimi yapmaya. İlmeğimi oluşturuyorum önce. Verdiğim sayılarla yazmanın tığlamasından itibaren giderseniz benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Hiçbir problem yaşamazsınız arkadaşlar. Geldim. Buradaki üç tane dalım var. Bu ilk dalımın ucundan sık iğne yaparak giriyorum. Üstüne on tane zincir çekeceğim burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. on tane zincirimi çektikten sonra tığımda kalan ilmeğimi iyice küçültüyorum. Yaptığım on zincirimin altından girerek ilmek sayısını on beşe tamamlıyorum. Çıkardığım ilmeklerin sayısını. İlk zincirden kalan ilmeğimi de sayıyorum arkadaşlar. Şu anda üç oldu benimki. dört oldu. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tığımdaki görüntü bu şekilde oluyor. Hepsini birden şimdi topluyorum, düğümlüyorum ve yuvaya dalımın ucuna tekrar tutturuyorum. Üstüne on dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir. on dört tane zincirimle ters yönünü döndüm. Fıstık yap, fıstık yaptığımız yuvada şöyle önden giriyorum ve bu zinciri diğer taraftan yuvaya tutturmuş oluyorum böylece. Bir tane zincir çektim üstüne tekrar. Düz yönünü döndüm örneğimin. Şöyle göstereyim. Fıstık etrafında zincir olmuş oldu. Şimdi yaptığımız fıstığı öne doğru yatırıyorum ben. Çünkü tığ birkaç defa rast gelirse çirkin duracaktır. Biraz tiftikleniyor o şekilde olduğunda. Ee, sık iğne ile on dört zincirimin altından girdim. Üstüne iki tane zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yine iki tane zincir, bir sık iğne, iki tane zincir, bir sık iğne, dördüncüyü yaptım. Bu şekilde arkadaşlar aşağıda on dört tane zincir çekmiştim yuvayı hazırlamak için. Üstüne on beş tane kirpik yapıyorum. iki tane zincir, bir tane sık iğne. Kaç oldu benimki? iki, dört, altı, yedi sayarak gitmek istiyorum. sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci, on üçüncü, iki zincir, bir sık iğne, on dördüncü, son iki tane zincir çektim, bir tane sık iğne yapıyorum. on beşinci fıstığımı düzelttim olması gereken yere doğru ve yeşil dalımın ucundaki yuvaya bir tane sık iğne yaparak tekrar girdim. Şöyle oldu. Şimdi arkadaşlar bu daldan diğerine üç tane zincir çekerek devam ediyorum. üç zincirimi çektim. Birinci dalımın ucuna yaptıklarımın aynısından buraya da yapacağım şimdi. Bu nedenle bunu tekrar etmiyorum. Yoksa çok sıkıcı olacak. Bu videoda bitmek bilmeyecek. Aynısından her iki dalımın ucuna da yapacağım şimdi. Yapıp hemen göstermek istiyorum size.
Ben örneğimi hızlı bir şekilde tamamladım arkadaşlar. Bittiğinde bu şekilde görünüyor. Bence çok güzel bir örnek oldu. Çeyizlik bir model olduğunu düşünüyorum. Ağır bir model. Ee, yakın plan fotoğraf isteyen arkadaşlar için Instagram'da beni Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Orada genellikle, e, tüm videolarımın yakın plan fotoğraflarını paylaşmaya çalışıyorum. E, şimdiden yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. E, örneğimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Hala abone olmadıysanız videonun altında abone ol butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. İnşallah herkes yapar. Güzel günlerde de kullanır.